Evet arkadaşlar, N A T dosyamızı Swiss Manager programına ekleyip oradan sporcuları çekmemiz gerekiyor. Bunun için de Rating List menüsüne gelip kuvvet derecesi listesi yükle bölümüne tıklıyoruz. Karşımıza bu pencere geliyor. Import Rating List'e geldiğimizde arkadaşlar bakın şurada açılır pencere var. Kuvvet derecesi listesi seç diye. Buna tıkladığımızda N A T'ı seçiyorum. Şuradan seç tıklıyorum. Belgeler içerisinde değil de şu N A T. N A T Excel dosyamı seçtim. Buraya arkadaşlar bir isim verelim. İşte D bir diyeyim. Almaya başla dediğimde N A T dosyamı bakın buraya ekledi. D bir ismini vermiştik. Ve giriş kaydı elli iki gösterdi. elli iki neden? Çünkü başlık da var. Ve elli bir sporcu çıktı olarak okuduğunu söylüyor bana. OK dediğimde hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor. Peki sporcularımı görebilecek miyim? Giriş menüsünde sporcuları, bakın sporcular hala pasif duruyor. Sporcuları gir diyorum. Hala sporcular yok. En altta arkadaşlar bakın özel seçime geliyorsunuz. Açılır listeden N A T D bir ismini vermiştik. D biri seçtim. Kabul et ya da arama başlat. İlk önce arama başlat diyorum. Bakın buraya geldi sporcularım. N A T dosyamdaki sporcular. Daha sonra kabul et dediğimde bunların tamamı aşağı, arkadaşlar aşağıya inmiş oluyor. Aslında iki tarafta görünüyor. Artık ben Swiss Manager programının içerisine e, kaç tane sporcu eklemiş oldum? Bakın şurada C N T yazıyor. Yani elli bir sporcu almış oldum. Tamam diyorum. Kaydet diyorum. Ve artık bakın giriş menüsünde sporcular aktif. Sporculara tıkladığımda bakın karşımda sporcularımın is, soyadı, adı. Bakın bu şekilde görünüyor. Ve elli bir, son kayıtta elli bir olduğunu görebiliyoruz. N A T dosyasında sporcuları da bu şekilde çekiyoruz.